يا لطيفا لم تزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل باللطف قد عودتنا، يا رب آمن خوفنا.
Herkesin üzerine elbette ki taşıyacağı bir yük konacaktır. Yüksüz insan ancak baliğ olmayan çocuk, bunaklık yaşına gelmiş olan diğer kimse, bir de mecnun, aklı olmayan. Onlara bir şey yükletmiyor Cenab-ı Allah. Lakin akıl ve baliğ olan, aklı eren her kimseye imanına göre bir yük veriyor Cenab-ı Allah. Boş insan yoktur. Dediğimiz gibi ya mecnun olacak, deli, gayrimükelleftir. Çocuk gayrimükelleftir. İkinci defa çocuklaşan kimse o da gayrimükelleftir. Ama ondan öte de her kim kendisini akıl ve baliğ biliyor, bir şey yapabileceğini, iyilik yapabileceğini veya kötülük yoluna da düşebileceğini düşünen bir kimse mükellef oluyor. Mümeyyiz oldu mu? İyiyle kötüyü ayırt edebilecek bir kimse mükelleftir. Herkesin bir yükü vardır. Ve senin tecellin başkadır. Hiç yüzü birbirine benzeyen iki insan var mı? İkizlerin bile fark ediyor. İkizin benim bir tanesi burada, aşağı öteki burada olur. Muhakkak ayırt olunacak bir tarafı olur. Onu bırakınız, Cenab-ı Hak kudretiyle efendim, iki buğday tanesini de ne ağırlıkta ne şekilde beraber yapmamış. Ayrı ayrı ağırlığı da şekli de. Buğday tanesi, pirinç tanesi, arpa tanesi. Ondan ilerisini söyleyelim. Kainatın esas efendim yapı taşı atomdur. Her atomun ayrı hüviyeti vardır. Rakamı vardır üzerinde. İsmi de var. Yaratılış hikmeti de bellidir. Sana göre bu belki imkanın dışındadır ama hiçbir şey kendi kendisini yaratamaz. Binaenaleyh sen zannetme ki atom küçüktür diye unutulmuştur. Nasıl unutulsun ki? O yaratılmıştır. Çünkü atom küçüklüğüyle beraber kendi kendisini yaratmamış. Öyleyse atomu vücuda getiren kudret, ondan haberi var.
Nerede olduğundan haberi var. Kimin yanında olduğundan haberi var. Ne hikmet, ne maksatla bulunduğundan haberi var. Olması lazım. Yani alemde bir gizli bir şey kalamaz. Çünkü alemde kendi kendine varlıkta duran hiçbir şey yok. Yok. En küçük efendim elektronlar veyahut nötronlar veyahut ondan ötesi hangisidir kız?
Proton.
Protonlar daha isim verilmeyen o atomun çekirdeğinin içerisinde 60-70 parçacık varmış. Bana bunu atom profesörü olan ve Fransa Üniversitesi'nde kürsü sahibi olan bizim Kıbrıs Hizberli'nin oğlu söyledi. 60-70 tanecik var diyor şeyin içerisinde isim verilemeyen. Ve her birinin hüviyeti başkadır. Proton elektrondan ne kadar farklıysa efendim elektron efendim nedir o biri? Nötron. Her birinin ayrı hüviyetleri var ki birine nötron demiş, birisine proton demiş, birisine elektron demiş. Bunun gibi ayrı şahsiyet taşıyan 60-70 tanecik var diyor şeyin içerisinde. Tespit edebiliyorlar. Binaenaleyh yaratan onu bilmesi lazım. Çünkü o kadar küçük tanecik kendi kendisine var olamaz. Kendi varlığı kendisinden olan yalnız Allah'tır.
Hemen nasıl?
Bire muhtaç olmayan sayıların içerisinde ne vardır? Bir sayı söyleyebilir misiniz ki bire muhtaç olmasın? 2, bir olmasa birdir. 3, bir olmasa ikidir. 10, bir olmasa dokuzdur. 9, bir olmasa sekizdir. Yani sayıların hüviyeti, binler, milyonlar, milyarlar, trilyonlar, katrilyonlar hepsi hüviyetleri birle meydana çıkar. O bir olmasa hüviyetleri yok. Bir, bir yere muhtaç mı? Bir, bir yere muhtaç değildir sayıların başı. Evet. Bir Allah varlığı kendindendir. Varlığı başkasından olsa o Allah olmaz. Şimdi zincirleme sual sorarlar.
Bazı sarhoş akılsızlar efendim seni kim yarattı? Allah yarattı. Allah'ı kim yarattı diyor. Tamam. Allah'ı yaratacak olsa onu yaratan Allah'tır. Yaratılan mahluktur. Yaratıcı yaratılmış olamaz. Yaratıcının sıfatı yaratmaktır. Yaratılmış olsa yaratıcılık kudreti başkasında olacaktır. Yaratıcılık kudreti ve salahiyeti ve sıfatı kimdeyse yaratıcı odur. Onun için yaratılmış yaratıcıyla beraber olamaz. Yani bu sözü ne için söylüyoruz? Varlıkta olan her şey bir hüviyet taşır. Ve bakırsınız insan nevi herkesin bir tecellisi vardır. Osman Bey kendi tecellisiyle yürüyecektir. Sosyete şeyhimiz kendi tecellisi neyse oraya doğru gidecektir. Burada kaç kimseler var. Yollarda, sokaklarda sel gibi akan insanlar var. Herkes bir yere doğru gidiyor. Herkesin kalbinde bir gayesi var. Bir maksadı var. Kalbini işgal eden bir şey var. Burada oturuyorsunuz ama bir şey meşgul ediyor sizi. Çıktığınız vakit onun arkasına gideceksiniz. Hasılı mükellef olan herkes bir yük taşıyacaktır. Taşıdığına göre elbette ki bir karşılık alacaktır. İlahi adet onu mükafatlandıracaktır. Ve elbette ki insanların üzerine inen iptila onlara hoş değildir. İnsanoğlu daima ferahlı, gezip tozup yaşamak ister ama mümkün değil. Her hal insanlar için. Her hal herkese gelebilir. Men edemez. Onun için diyorum tecellisi neyse onu çekecektir. Şimdi bu kızımız tecellisi neyse ona doğru gidecektir. İster kimya okusun, ister fizik okusun. Oradaki yazı sizi sevk edecektir. Öyleyse Teslim olmakta fayda var da karşı gelmekte fayda yoktur. İlahi kaza manası Cenab-ı Hak her insan için bir program yapmıştır. O programla onun hayatı görünecektir. Nasıl programlandıysak o tertiple gideceğiz. Lakin zahirde biz kendimiz kendimize veya hayatımıza hükmediyor diye böyle efendim zannederiz. Halbuki ilahi program seni ya böyle adım attırır ya böyle adım attırır. Lakin Cenab-ı Hakk'ın kudreti o derecede mükemmel bir surettedir ki kul mecburi adım attığının farkında değildir. Ben giderim, ben gelirim, ben yaparım, ben ederim, ben şuyum, ben buyum dedirttirir. Bu da ferah eder. İstediğimizi yapıyoruz. İstersen pencereden atla, istersen merdivenden hopla. Hasılı kelam, dünya dar iptila olduğu için efendim Cenab-ı Hakk'ın sınaması var, bizi denemesi var. O da karşılığında bir şey vermek için. Karşılığında muhakkak bir şey verecektir. Onun için sabreden kimselere, sabredebilen kimselere Cenab-ı Hakk'ın vereceği hesaba gelmez. Dünya hayatı göz açıp yumuncaya kadar geçer, geçecek. Ferahla da geçecek, efendim kahırla da geçecek. Yani bütün hayatı boyunca ferahlı günler geçiren kimsenin ferahı sonunda bitecektir. Bütün ömrü boyunca mihnet ve meşakkat altında yaşamış olan kimsenin çektiği bela, mihnet ve meşakkat da bir gün sıfırlanacaktır. Ferah ve sevincimiz de gide gide, gide gide, gide gide sıfırlanacaktır. Onun için inanan kimse kendine sahip olur. Tecellinin değişmesiyle kendisini bozmaz. Onun için değil mi? İman esası olarak hayrihi ve şerrihi minallahi teala diyoruz. Hayır tecellisi de Cenab-ı Hak'tan, şer tecellisi de Cenab-ı Hak'tan. O gönderiyor hayrı da, o gönderiyor şer tecellisini. Sabret. Elbette ki sabır kolay mesele değil ama ödenmesi çoktur.